Hiç öğretilmemiş 7 kadim disiplin tekniği. 1. Soğuk başlangıç ritüeli. Antik savaşçılar güne konforla değil, rahatsızlıkla başlarlardı. Güneş doğmadan kalkar, soğuk suyla yıkanır, sessizlik içinde hazırlanırlardı. Bu, bedeni değil, zihni eğitmenin yoluydu. Çünkü günün ilk dakikalarında konforu seçersen tüm gün boyunca zayıflığı seçersin. Soğuk su, erken kalkış ve sessizlik zihni yapmak zorunda olduğun şeyi hissetmesen de yap bilincine taşırdı. 2. Bir tane daha kuralı. Bir tekrar daha, bir sayfa daha, bir adım daha. Antik ustalar biliyordu ki zafer aniden değil, küçük bir bir tane daha kararlılığıyla kazanılır. Bir savaşçı yorulduğunda bırakmazdı. Çünkü bırakmanın alışkanlık haline gelmesi savaş kaybetmenin en kısa yoluydu. Bu küçük adımlar uzun vadede kırılmaz bir irade ve sessiz bir güce dönüşürdü. 3. Gün batımı sınırı. Elektrik öncesi çağlarda güneş battığında üretkenlik biterdi. Bu da insanları güneş batmadan önce tüm işlerini bitirmeye zorlardı. Ertelemeye yer yoktu. Her saat değerliydi. Her görev sınırlı zamana bağlıydı. Bu doğal sınır odaklanmayı ve verimliliği inanılmaz ölçüde arttırırdı. Güneş battığında ise zihin dinlenir, ruh sessizliğiyle yeniden şarj olurdu. Gerçek disiplin sınırları bilmekti. 4. Onura dayalı sorumluluk. Eskiden bir söz vermek sadece bir vaat değil, kimliğini ortaya koymaktı. Sözünü tutmayan biri toplumun gözünde onurunu kaybederdi. Disiplin duygulara değil kimliğe bağlıydı. Canım istemiyor demek bir bahane olamazdı. Çünkü karakter tutarlılıkla ölçülürdü. Antik çağda verilen söz bir yemindi ve onu bozmak kendi adını kirletmekti. Bugün de gerçek sorumluluk, başkaları seni izlemese bile verdiğin söze sadık kalmaktır. 5. Yemek ödül değil yakıttı. Antik çağlarda insanlar yemekle duygularını bastırmazdı. Onlar için yemek bir ödül değil, yaşamı sürdürmek için gereken yakıttı. Zaten bolluk yoktu. Çoğu zaman günlerce aynı yiyeceği tüketir, bazen de hiç bulamazlardı. Bu kıtlık hali farkında olmadan öz denetimlerini güçlendiriyordu. Modern dünyada ise çoğu insan maalesef sadece acıktığında değil, sıkıldığında da yer. 6. Kontrollü can sıkıntısı. Hiçbir dikkat dağıtıcı olmadan hareketsiz bir şekilde oturmayı pratiğe dökerlerdi. Bu, modern yöntemlerin hiçbirinin sağlayamayacağı kadar güçlü zihinsel dayanıklılık kazandırırdı. Bugün maalesef en ufak boşlukta telefona sarılıyoruz. Aslında sessizlikte oturmak, hiçbir şey yapmadan kalabilmek, zihnin gürültüsünü bastırmak en büyük eğitimdir. Çünkü sabırsız bir zihin hiçbir şeyde ustalaşamaz.
7. Savaşçının mola anı. Bir savaşçı öfkelendiğinde hemen saldırmazdı. Duyguların kabardığı anda durur, nefes alır, düşünür ve ancak sonra harekete geçerdi. Bu savaşçının molası içsel kontrolün özüdür. Çünkü güçlü olmak tepki vermek değil, tepkiyi yönetmektir. Her nefes bilinçli bir seçimin fırsatıdır. Bu kısa duraklama kaostan bilgelik doğururdu.